Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Block Strike oynuyoruz.
Ne oynuyorsun?
Arkadaş.
Tarif yapacağım, oyunu açıyor bak. Sakarlığına bak çocuğun.
Merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Beni durduramıyorlar. <laughs> Kanda. Allah. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Allah arkadaşlar ya gittim. Aa ben uçmuşum gitmişim, daha bunlar burada duruyor. Oo. Bir daha uçacağım, sonra bana yetişemeyecekler. Ve ben onları geçeceğim. Bu sefer ben kanmayacağım, kanmayacağım. <laughs> Aa, o uçmuş. Tabii benim sayemde geldiler, benim sayemde. <laughs> Arkadaşlar bu arada haydut haydut gibi kıyafetim var. Göstermedim. Of ya. Oo. Hadi hadi hadi. <laughs> Bir kişiyi götürdüm arkadaşlar.
Ya böyle abidik gubidik şeylere para verme bak ha. Vallahi yumurta, karpuz her biri bir yere gideceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Çatı çatır hepsini şuna baksana.
Bugün
Yapıştırma. Para olsun da ne alırsa olsun alayım.
bir de böyle yaptık.
Şuna bak. Verdiği parayı da
Böyle de bitireceğiz.
Bak.
Sonraki videolarda abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hele bu kalan patates var mı? Al.